Güzel. Misafirler geldi beyler. Hadi bakalım. Şov başlasın.
Niye çekiliyor bunlar?
Abi yok, böyle olmayacak. Ateş etmeye başladılar.
kırk beş kırk bir merkez.
Dinliyorum Engin.
Baba, ateş açmaya başladılar.
Görüyorum Engin. İzliyoruz. Destek gönderiyorum size şimdi.
Tamam baba.
Barikatın diğer tarafındaki binalara da dikkat edin.
kırk beş on ikiden Altınova civarındaki tüm birimlere. Ekip ateş altında. Yakın olanlar acil destek versinler.
Her sokak başında on beş yirmi kişilik grup var Rıza. İşimiz zor.
Farkındayım. Biz nerelerden çıktık Arif? Buradan da çıkarız.
Maşallah lan. Yanıyor ortalık arkadaş. İyi para harcadık ha. Küresel ısınma değil. Biz yaktık lan. Ulan arkadaş. İkinci bir Ayaztepe olur mu lan bu iş? Ne haber lan Bedri? İstanbul yanıyor Bedri. Bir kibrit de sen yak.
Yakarız abi. İstediğin zaman.
Bekleyin oğlum. Sen akıllı... Sen akıllı adamsın. İşimize yarar bir şey çıkarsa çek al. Baktın iş sıkıntıya gidiyor, hemen volta.
Tamam abi. Merak etme. Ne istiyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Koca İstanbul'u ayağa kaldırdınız. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyoruz ki yapıyoruz.
Niye? İşimize gücümüze bakıyorduk. Terörist mi olduk lan şimdi?
Biraz kafanı çalıştır İnan. Terör en çok bizim işimize yarar.
Aslanlarım benim be. Yakın yıkın ortalığı. İşte böyle.
Müdürüm, çevik kuvvet görüntüleri gelmeye başladı. Arzu aktarıyorum sana. Tamam.
Hadi. Çatılarda keskin nişancılar var çocuklar. Dikkat edin.
Tamam baba.
Hadi hadi.
Özel ekip ve çevik kuvvetin olay yerine varmasıyla bir anda çatışma başlamış bulunmaktadır. Ve bu silah sesleri neredeyse yarım saattir hiç kesilmedi. Altınova Mahallesi'nin sakinleri de korku içinde olayların dinmesini bekliyor.
Hayret, nasıl fark etmediler?
Sen bunları çok gözünde büyütmüşsün İnal.
Bunlar normalde böyle bir tuzağa düşmezlerdi.
Oğlum biz düşürürüz.
Polis ekipleri barikatı aşıp silahlı gruba
Dikkat edin! Dikkat edin!
müdahale etmeye hazırlanıyor. Evet, çatışma seslerini duyuyorsunuz şu an.
Ne oldu anne?
Ortalık karışmış kızım. Bizimkiler müdahale ediyorlar.
Kim bunlar? Aradın mı babamı?
Aradım da ulaşamadım. Orada galiba.
Bu sesler ne ya? Bomba mı atıyorlar?
Evet, evet yaralı polisler
Bayağı kalabalık bir grupmuş.
Çatışmanın şu an şiddetlendiği söyleniyor. Birkaç polis memuru maalesef yaralandı.
Yaralı mı dedi o?
Allah'ım sen koru. Ya Rabbim.
Ya babama bir şey olursa?
Sus. Ağzından yel alsın.
Bir şey olmayacak Heidelberg'cim, tamam mı? Bir şey olmayacak.
Ya teyze, arasak mı? Vallahi korkuyorum.
Arasak ne olacak? Açmayacak, bilmiyor musun babanı?
Allah'ım kimseye bir şey olmasın ne olur ya.
Ay güzel Allah.
Dağılın dağılın!
Geç lan. Geç kafa yürü.
Yürü. Koş. Koş oğlum koş. Yukarı.
Ee, ne oldu şimdi? Ne işe yaradı bu tantana?
Nasıl yani? Meslektaşların ölümden döndü. Sen tantana mı diyorsun?
Ya boş yaptınız diyorum, boş.
Ne boşu oğlum? Günlerce bu olay konuşulur, biz de işimize bakarız. Rahat ol.
Bas gidelim hadi bas.
Kaç kişi var orada?
Çok kalabalık.
Gel lan buraya gel. Gel. Al bunu. Al.
Lan, lan bir işi de halledemediniz be. Bir işi beceremediniz.
Geç!
Koş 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 koş!
Neredeyse bir saati bulan operasyon sonunda başarılı bir şekilde son buldu sayın seyirciler. Emniyetin özel ekip ve çevik kuvvetle birlikte yaptığı Altınova baskını sonucunda silahlı gruba karşı üstünlük sağlandı.
Sus lan!
Güzel. Aferin çocuklar. Gene yüzümüzü kara çıkartmadınız. Ellerinize sağlık. Aferin.
Dur! At silahı!
Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Zaten söylememe gerek yok. Gözünüz kulağınız açık olsun. Bir adım atmadan önce iki kere düşünün. Daha yeni yaşadık çocuklar. Ayaztepe. Biliyorsunuz. O tuzağı unutmayın.